Sercan Gülbahar, tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. Sercan Gülbahar, 10 Ocak 1989 tarihinde Diyarbakır'da doğdu. Çocukluğu İzmir'de geçti. Liseyi Tire Şehit Albay İbrahim Karaoğlanoğlu Anadolu Lisesi'nde okudu. 2008 yılında Uludağ Üniversitesi Maliye Bölümünde okurken, üniversitenin tiyatro topluluğuna katıldı. 2010 yılında Uludağ Üniversitesi'nden ayrıldı ve tam burslu olarak kazandığı Haliç Üniversitesi Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden 2014 yılında mezun oldu. Burada Ölüm Oyunları ve Vişne Bahçesi adlı oyunlarda rol aldı. İlerleyen dönemde Ekip Tiyatrosu'nun Largo Desolato, Parti ve Arap Gecesi adlı oyunlarında, Platform'un Köpeklerin İsyan Günü adlı oyununda oynadı. Emek Sahnesi yapımı olan 11'e 11 adlı oyunundaki performansıyla Afife Tiyatro Ödülleri, Yılın En Başarılı Genç Kuşak Sanatçısı ödülüne aday gösterildi. Mimar Sinan Üniversitesi Modern Dans bölümünde yüksek lisans yaparak 2017 yılında mezun olan Sercan Gülbahar, oyunculuk kariyeri boyunca çeşitli dizilerde, sinema ve reklam filmlerinde oynadı. 2010'da Ana Yüreği dizisinde Sururi karakterini canlandırdı. 2013'te Sivil adlı sinema filminde, 2015'te Döngü adlı kısa filmde rol aldı. 2017'de Miraciye Saklı Miras belgesel filminde genç Raci'yi canlandırdı. 2016-2018 yılları arasında Kalbimdeki Deniz dizisinde Civan Sarıkaya karakterini canlandırdı. 2022'de Hayaller ve Hayatlar dizisinde Fırat karakterine hayat veren oyuncu son olarak ise Show TV dizisi olan Gelsin Hayat Bildiği Gibi dizisinde Yaver karakterini canlandırdı. Dizide sergilediği başarılı oyunculuk performansı nedeniyle dikkatleri üzerine çekti. Başarılı aktör, çalışmalarına Kahraman Özden Menajerlik Ajansı ile devam etmektedir. Diyarbakırlı oyuncu Oğlak Burcu'ndandır. 1,78 metre boyundadır ve 74 kilodur. Sosyal medyada Twitter ve Instagram kullanmaktadır. Bu videonun hazırlandığı sırada Twitter hesabında 7241 takipçisi, Instagram hesabında 35.400 takipçisi bulunmaktadır.